Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni güvercinlerimi çekeceğim. beş tane aldım. Hepsi dev gibi kuşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle ilk devimiz. Kanatlarını kestim. Yoksa uçarlar. Salıyorum direkt. Aa! Elimi kan kanattı birazcık sanki. Çok kötü soydu elimi. Tırnakları çok uzun. Ona bakacağım ben. Gördüğünüz gibi. Ayağına karton dolanmış. Heh, tamam. Hepsinin kanatlarını ben kestim geldiğinde. Buraya getirdim köye. Şimdi tutacağım. Bir dakika. Tutabilirim. Elime sığmıyorlar, o yüzden zor tutuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Şurasında öyle bir boya gibi bir şey var. Ama güzel kuş da o onu daha güzel göstermiş. Gördüğünüz gibi. Sonuncu ama bu bakalım. Yok, bir tane daha var. Oo. Benim en sevdiğim bu. En devi devasası. Dur lan dur. Ağırlıktan hayvan uçamıyor bile. Çok ağır ve büyük. Sonuncu bu. Bunun rengi farklı yalnız. Siyah bu. Ama aynı cins. Sadece ya, siyah bu. Beş tane kuş. Üç dişi, iki erkek. Erkekler çok büyük. Durun bekleyin, size yuvasını da göstereyim. Yuvası da burası. Daha burayı güzelleştireceğim. Daha dün geldiği için kuşlar bunları yapabildim. Bugün daha buraya folluk falan yap yapacağız. Şimdi orada böyle. İçerisi çok serin bir yer. O yüzden rahat durabiliyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle çekeyim. Ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmek üzere. Görüşürüz. Bye.